Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir algı var yani hani.
Dışı seni içi beni yakar. Ya hayatını bir tık köşeye koyması gerekiyor. Ya.
Kusura bakma kardeşim, şu elbiseni yer falan diyeceksin. Neyse.
Bu sefer zile basıp kaçmıyor. Zile basıp içeri giriyoruz işte.
Aynen. İki şey oldu mu? Hiç polisten kaçtınız mı? Sadece galiba.
Ha, gazı verdim direkt ara sokağa girdim pırla.
Bastım.
İnmedim. Onlar tam arabadan inerken ben gaz açtım kaçtım. Ama kesinlikle polisten kaçmayın. İşi rüşvete getiriyor.
Sen de ne yapsın çocuğunu eve giderken cipsi mi alsın?
500 gram çikolata paketini açıp yediler orada. O yüzden hani polisten kaçmayın.
Bir şeyde sıkıntı oldu.
Anlaşmaya çalışın diyeceğim de.
Çevreyi de çevre kontrol edecek. Herkes kendi sorumluluğunu bilse yetiyor aslında. Bilmiyor.
Gerçeği aslı var mı? Ama bilinmiyor.
Öyle geçen
Tabii dile getirip burada <laughs> söylemek de lazım ki.
Ya ne var ki bu motoru sıkıştıracak ne var yani bu kadar burada? Ben onu anlamıyorum.
Hiçbir kız tarafından davet edildiniz mi içeriye yani?
Yolu.
Bu arkadaşlara denk gelirseniz tutun çekin.
Ya.
Yani çok mu hayatı ciddiye alıyor?
<laughs> Sen de John Cena değilsin neticesinde.
Yanlış şimdi senin ananı sikerim falan dedim böyle.
Burada artist kesinlikle sensin de yani.
Halı saha oynamaya gaydir ama.
Kesinlikle. Oldu mu motor ticaretinde başınıza neler geldi yani?
Bir tane daha 1200 aldık.
Bu da size büyük ders olmuştur.
Ben de ayıp olmayayım diye düştü o da.
Welcome to Esenyurt. Yani ben de onu istiyorum.
Kamera arkası arkada cipsi yiyor arkadaşlar. Biz burada program çekiyoruz. Peki bu işi tavsiye eder misiniz? Her zaman kafamıza göre.
Şöyle.